kedotu ve kedotunun birleşiminde ne var? Bakoba, Gotokola, Ginzenk, sarı Toron, Melisa, Lavanta ve Servisi. Uyuyamamak, sık sık uyanmak gibi psikolojik sorunlar yaşayan insanlar için Kedotu ekstraktı içerir, aslan yelesi, beyinde tadilat, tamilat yapan altın kök, rodiola içerir, enerji verir, sakinleştirir, relax Üzerlik konuya odaklandırır. Sarı kantaron sakin, relax, antidepresan. Melisa yine öyle. Çarkı felek, uyuyamama, uyku sık sık uyanma gibi sorunlar için zencefil. Artı doğal antibiyotik olan çam kabuğu ekstraktı. Çinko borsilisum, magnezyum vesaire içer. Evet, kedot. Kedot ile ilgili neler yapılmış bir bakalım. Profesör Doktor Forbach ve Arnold 1995 yılında 120 uyanmama, uykuya dalamama, sık sık uyanma, hafif uyuma, sinirsel huzursuzluk gibi rahatsızlıkları olan hastaları tedavi etmiştir. 12 doktorun gözetiminde 225 hasta tedavi edilmiştir. Uyuyamaması, sık uyanma, sinirsel huzursuzluk, iç huzursuzluk, stres vesaire gibi rahatsızları olan hastalar tedavi etmiştir. Komisyon E tarafından Almanya'da bu Sağlık Bakanlığı'na bağlı olarak çalışan bir komisyon E var. 19 profesör doktor tarafından. Bunlar üç ayda bir toplanırlar. Bitkilerin etki mekanizmaları, etki şekilleri hakkında monografi yayınlanır. Bunlar da ne yapmış? Onaylamışlar. Ayrıca Avrupa Birliği'ne bağlı Avrupa Birliği'nin bir komisyon var. ESCOP. Onlar da monografi yayınlamış. Doktor Martin Adler 500 sinirsel huzursuzluk, uyuyamamak, sık sık uyuma, uykuya dalamama gibi sorunları olan hastalara tedavi etmiş. Doktor Martin Atla. Kedi otu ekstraktı ile 95 hasta üzerinden tedavi denemesi yapılmış. Sinirsel huzursuzluk, uyuyamama, uykuya dalamak, sık uyuma, korku, endişe gibi rahatsızlara tedavi edilmiş. Uyuyamama, ve huzursuzluk gibi rahatsızlar olan 830 hasta üzerinde 270 doktor gözetiminde 4 ila 6 hafta süren tedavi denemelerinde %88 başarı elde edilmiştir. Son zamanlarda yapılan yeni araştırmalar da sadece uyuyamama, uykuda sık uyanma gibi rahatsızlara karşı değil, anksiyete yani endişe, korku, telaş gerginlik, stres gibi sorunlara da etkili olduğu belgelenmiştir. Artı Valeriana Offensionalis'in yeni özellikleri keşfedilmiştir. Bu yeni özelliklerinden biri de bilişsel bozukluk. Yani obsesif kompulsif bozukluk, vesvese gibi rahatlara karşı da etkili olduğu belgelenmiştir. Anksiyete bozukluğu, obsesif kompulsif bozukluk vesaire gibi psikolojik rahatlara da karşı etkili olduğu birçok klinik arasmasıyla belgelenmiştir. Evet. Yani çok mükemmel bir ürün. Valerian officinalis. Valeriana officinalis. Evet. Yani Babmet'e bakıyoruz. Babmet ne diyor? Dünyada bununla ilgili ne gibi çalışmalar yapılmış? 1125 klinik araştırması yapılmış dünyada. Bu klinik araştırmalar sonucunda obsesif kompulsif bozukluk yani takıntı vesvese gibi psikolojik sorunlara karşı etkisi ispatlanmış. Kim yapmış bu çalışmayı? Profesör Doktor Bostani, Seyya M. Uyamama, ülke dalamaz, kişisel uyanma gibi rahatsızlara karşı Profesör Aderton, Bava, Mur vesaire vesaire tedavi denemeleri yapmışlar. Çok güzel çalışmalar var. Detaylı bilgi isteyenler ne yapıyor? PubMed'e bakıyor. Valeriana. Yazdığınızda Valeriana officinalis çıkıyor. Valeriana officinalis kim üretmiş? Bakıyoruz Amerika Birleşik Devletleri'nde bir firma üretmiş. Evet ne var içinde bunun? Valerian ofisyonel 1 gram demiş. 1 gram, 1 gramla kapsüle 1 gram nasıl koyuyorsun? Bu da çok enteresan. 1 gram diyor ama gün içerisinde tüketilen 3 kapsüle. Böyle ne olur? 330 mg. Artı ne yapmış? Sadece kedi otunun kökünü koymuş. Ekstra koymamış. Yani şimdi ekstraktan ürün üretirseniz maliyeti yüksek olur. Kazancı az olur. Kökünden üretirseniz maliyeti düşük olur. Kazancı yüksek olur. Bunu anlamayan insanlar kökünü tozu mu? Ekstraktı mı? Anlamaz alır, kullanır. Kökü de etkili mi? Etkili. %1, %2, %3, %5 diyelim. Ekstraktı kaç kat? %98 Evet, ana her zaman olduğu gibi bu işte de ne yapmış? Dalavire yapmış. İyi ki yapmış. Yoksa bilemeyecektik aradaki farkı.